Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin yirmi iki model Renault Clio beş diye adlandırılan kasa modeli. Aracımızın orijinal U S B radyo yuvadan ayırarak oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçeve yardımıyla dokuz nokta yedi inç boyutunda olan Tesla diye adlandırılan cihazımıza entegre ettik. Entegrasyondaki birinci konu, aracın ilgili hatlarında oluşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir C A N bus interface var. Bu interface sayesinde direksiyon kontrol tuşları, alttaki tuşların tamamı çalışıyor. Telefon açma kapama tuşu da üstteki tuş da sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Boşa ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. İlgili alana bir U S B fit alanı oluşturduk. Böylelikle ilgili kısımdan kullanıcı flash bellek takıp videolar ya da müziklerde açabilmiş olacak. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin yirmi iki model Clio beş diye adlandırılan kasa modeli. dokuz nokta yedi inç boyutunda olan Tesla cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık. Konnektör yapılarını bozmadık. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerine hem satın alma yapabiliyoruz hem de dahili hafızasındakileri kullanabiliyoruz. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz kullanıyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz bağlı. Android telefonlardaki Android Auto da kablosuz çalışabiliyor. Apple CarPlay arayüzü, buradayken Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini de gösterelim. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, kanal geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Çağrı geldiği zaman telefon açma tuşu da sorunsuz bir şekilde çalışmış olacak. Apple CarPlay ve Android Auto'yu ilgili uygulama üzerinden kablosuz sunuyor cihazımız. Böyle bir de Siri'yi aktif edelim. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
İstanbul'da şu anda gökyüzü parçalı bulutlu ve sıcaklık.
Gibi kullanıcı hem CarPlay hem de Android Auto'yu kablosuz kullanmış olacak. Her iki akıllı telefondan ekran yansıtma yani Screen Mirroring kısmı da ilgili uygulama üzerinden kablosuz çalışmış oluyor. Radyo kısmı, radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu ismiyle kaydedebiliyoruz. Bu şekilde kayıt altına da almış olabiliyoruz. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth beş sıfır kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonumuzu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi daha iyi duruma gelmiş olacak. U S B konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikleri açabiliyoruz. İlgili ikona dokunarak flash bellekteki videolarımıza ya da müziklerimize erişim sağlamış oluyoruz. Buradan klasör seçimlerimizi yapıp kullanabiliyoruz. Yine direksiyon kumandaları burada da sorunsuz şekilde şarkı atlatma, ses kısma çalışmış oluyor. Yine aynı flash bellek üzerinden ilgili ikona dokunarak yine klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza ya da müziklerimize erişim sağlamış olacağız. Cihazımızda üç türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon G P S üzerinden çalışan offline navigasyon, ilgili G P S sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra ilgili Play Store hesabı oluşturulacak. Bu hesap üzerinden kurulmuş ya da kurulacak birçok uygulama, örnek veriyorum Google Maps, Yandex ya da farklı uygulamaları kurup kullanabilecek kullanıcı.
Üçüncü tür navigasyon ise günlük hayatta Apple CarPlay ve Android Auto modundayken en çok kullanılan konum mantığını araçta kullanmış olacak. Gece ve gündüz modları, yani far duyarlılığı da sistemde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Android işletim sistemli ürünümüz ilgili Play Store hesabı oluşturulup ve internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok uygulamaya da erişim sağlamış olacak kullanıcı. Bir eklentimiz geri görüş kamerası olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman kameramız otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Şu satır referans çizgileri de aracın otopark çizgileri ya da aracın genişliğine göre ayarlanabilir nitelikte. Çizgileri ayarlayıp kaydedebiliyoruz. Kullandığımız kanal, kamera analog H D bir kamera. Araçta konumlandırma kısmında video içerisinde paylaşmış olacağız. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımında çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman T S on platformu bu işin en stabili. Cortex'in A elli beş ve A yetmiş beş işlemcilerini kullanıyor. sekiz çekirdekli ve iki gigahertz hızında. RAM sekiz gigabayt, yüz yirmi sekiz gigabayt dahil hafızası var ürünümüzün. Ekran çözünürlüğü de bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz formatında Android on üç versiyon kullanıyor. T S on ya da on sekizin, yani platform bilgisindeki T S on ve on sekizin, e, en mantıklı özelliği ise sistem iyileştirmelerini bir akıllı telefon gibi serverdan alabilip birçok iyileştirmeyi ve performans işlemlerini ilgili kısımdan yapabilmiş oluyor. Aracımız iki bin yirmi iki model Clio beş, dokuz nokta yedi inç boyutundaki Tesla cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.